Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Moy yedi iki çekiyorum. İkinci bölüm ya. Haydi ilk yemeğimizi. Yemiyor. Paramı harcayacağım. Tatlı. Ay, iyi ki param çok. Ben biriktirdim bütün parayı. Hemen, hemen kıyafetlerimi dışarı atayım. <laughs> Saçım da gitti. Takma saç arkadaşlar. Hemen tuvaletime gidip yapayım. Ve <laughs> dişler tamam. İlk kası bir para para para. İnşallah para çıkar. Hayır ya, para çıkmadı. Ay. Aa.
Yaş gelmiş.
Kaç yaşına geldim?
Yaşın arttı yani, kaç bir, bir yaşa gelmedin. Tamam, çıldırma çıldırma.
Sen, sen niye benim yanıma geldin ben video çekerken?
Canım istedi.
Ağırlık daha iyi Musa abi.
Zayıf olman lazım. O zaman seni beğenirler. Tamam. Biraz da şey minik damlalarda.
Bu ne? Bunda ne oluyor?
Bunda kas. Kasını artıyor.
Bunda ne oluyor?
Onda da kasını artıyor. Sırada oyun zamanı.
Oyunum, oyunum, para kasalım. Ben oynamıyorum şu an, bunu kendi yapıyorum. Sizi balkona çıkartacağım. Bakın böyle bir yeni sezon gelmiş buraya. Moizu'ya gidiyoruz. Okuma yazma biliyorum. <laughs> Bakın burası özel yer.
Bu boş dolduralım. Haydi. Hayvan almayı. Arkadaşlar hayvan alma. Burası mıydı ya arkadaşlar? Ben hayvan alma yerini bilmiyordum. Bir buraya tıkladım. Hayır. <coughs> Arkadaş. Ay. Bunda yeni şeyler. He. Hemen alalım.
Çölde boğulur. Onu çölde böyle şeyler alır.
Su.
Böyle ağaçlar alır. Para bitti. Para kazanman lazım.
Ama su. Hayvanlar susuz mu kalacak? Arkadaşlar hemen para ver. Güneş bize o kadar para veriyor ki burada istediğimiz şey. O yine hızlıymışım ben. Güneş bir sürü para verdi. Biraz da yıldızlardan para kazanalım. Burayı çok zor açtım abimle. Dur geldi. Oldu arkadaşlar.
Ana köpek çok tatlı.
Bu neymiş?
Arkadaşlar bu ne ya?
Keçi deniz kızısı.
Biraz da şöyle para kazan. Başka bir yerden para para kazanalım. Burası ne güzel. Basılı tutacağım. Arkadaşlar ben buradayım. Arkadaşlar bugün e, biraz hiç konuşmayacağım. Özgür'e hemen hemen konuşacağım birazdan. Tamam mı?
Arkadaşlar Almış gitti. Şimdi Almış gelesiye kadar ben oynuyorum. Okul. Keşke şu basketbol şeyini alabilsek. Dans. Ay. Ay. Şöyle. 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 Arkadaşlar Almış geldi.
Arkadaşlar benim nasıl öyle gittim? Kaç şu tarafa git. Buraya koydum. Arkadaşlar çöp kutusuna peçete getirmeye gittim.
Almış grip oldu da ben biraz ondan uzaktayım.
Bir şey söyleyeceğim. Benim burada Leyla diye bir arkadaşım var. Bizim e, şöyle e, şöyle dönüyor şu tarafa. E, arkamıza dönen bir yer var. İşte orada benim Leyla diye bir arkadaşım var. İşte o da grip oldu. Benim Ömer Asaf diye bir bebiş arkadaşım var. Ee, onu çok seviyorum ben. Leyla'dan bile daha çok seviyorum.
Şaka ya arkadaşlar, ikisini sevdim. Seviyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bir de biz orada ne yaptık biliyor musun? İşte Ömer Asaf diye ben bebiş de grip oldu arkadaşım. Ay. <laughs> Adamların gözü. Oha, herkes geldi. Arkadaş. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı bitirmeden önce bir yatağa gidelim. Şimdi videoya abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın ve like atmayı. Görüşürüz. Kalp gönderiyorum size.